Selin Lego kutusundan üç birim uzunluğundaki mor ve yeşil Legoları ile iki birim uzunluğundaki mavi Legolarını kullanarak aşağıdaki yapıyı oluşturmuştur. Selin bu yapıda yirmi tane mor Lego kullandığına göre toplam kaç tane mavi ve yeşil Lego kullanmıştır? Şimdi arkadaşlar en alt kısma bakalım. Burada yirmi tane mor Lego var. Her bir Lego'nun uzunluğu üç birim ise yirmi çarpı üçten buradaki mesafe, bu köşeye A ve B olarak isimlendirirsek A B arası uzaklık altmış birim olması gerekecektir. Şimdi bir üst satıra bakalım. Burada dikkat ederseniz bir bölme buradan, iki bölme de buradan e, eksilmiş arkadaşlar. Toplam zaten mor Lego üç bölmeden oluştuğu için her bir kısmına bir birim uzunluk düştüğünü düşünürsek toplam uzunluk üç birim azalması gerekir. Buradaki köşe noktalara da C ve D diyelim. C D arasındaki uzaklık bir alt satırdaki uzaklık altmış birim ise altmış eksi üçten elli yedi birimdir. elli yedi birim uzunluk varsa kaç tane yeşil Lego kullanılır? Her bir yeşil Lego'nun uzunluğu üç birimdi. elli yediyi üçe bölelim. on dokuz olur. on dokuz tane yeşil Lego vardır. Şimdi en üst satıra bakalım. Yine dikkat ederseniz yeşil Lego'nun uzunluğu üç birim olduğundan her bir bölmeye bir birim karşılık gelir. Burada üç bölme var. Dolayısıyla üç birim uzunluğu buradan eksilmiş olacak. Buraya da E ve F noktaları diyelim. E F uzunluğu bir alt satırdaki uzunluğun, yani C D uzunluğunun üç birim daha kısa halidir. elli yedi eksi üçten bu da elli dört birim uzunluğunda olacaktır. Mavi Legoların uzunluğu iki birim ise kaç tane mavi Lego'ya ihtiyaç vardır? elli dördü ikiye bölersek yirmi yedi tane mavi Lego kullanılması gerekir bu kısımda. İstenen mavi ve yeşil Lego sayısıydı kullanılan. yirmi yedi tane mavi, on dokuz tane de yeşil Lego kullanıldığı için toplarsak kırk altı tane kullanılmıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.